Sadık Dost'a hiç kimse bana bir tane hayvan bile sadık dost takas edememişti. Ve ben de gittim kendime evcil hayvan aldım. Bakın şimdi hayvanımı size göstereceğim. Sporda şu anda. Bakın bu. Şimdi ben bunu geliştireceğim. Şuradan reklam izleyerek. Ee, sonra bu, bunu takasta vereceğim. Veya diğerini. O zaman hemen büyütüp gelelim. Arkadaşlar izledim ve on üç kaldı. Benim de on üç tane elmasım vardı. Hepsini verdim köpeğim için. O zaman hemen geliştirelim. Hayır diyeceğim. Şimdi o zaman gezmeye başlayalım. Bu arada bu sadık dostun ikinci leveli. Şuradan hemen kısaltmayla gideceğim. Hemen. Buraya da ilk defa biniyorum biliyor musunuz? Yeni geldi işte bunlara ilk defa biniyorum. Ama normalde zaten ilk geldiğinde binmiştim. Kaydıraktan gidiyorum ay inşallah düşmem. Her yere düşeceğim. Hı, tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraya şöyle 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 tırmanacağım diyeceğim de olmuyormuş. Neyse kaydıraktan kayalım. Şurada gökkuşağı nerede? Bakın şuradaki gökkuşağından gidecektim ama neyse. O zaman hemen hızlıca gidip gelelim. Evet geldim. Şimdi gördüğüm her insana tıklayacağım. Bunun var mıymış? Yok. Bunun da yok. Kaykayımızdan inelim artık. Oo, şurada kızlar var. Bir sürü. Heh, tamam bunun varmış. Bakalım kabul edecek mi? Heh, tamam girdik. Sen koy. Veya neyse ben koyayım. Bunu koyacağım. Evet lütfen. Ya. O zaman başka bir kız bulalım. Bu. Bakalım isteyecek mi? Merhaba.
Bir daha basacağım. Var çünkü. Bak adaya bir daha tıklayacağım. Bak ada. Hadi bir şey ver. Ha evet, bunu da alayım. Arkadaşlar maalesef o da bana bir şey yapmadı, vermedi. Hmm, gün serisinden açtım bir tane ve dört şey geldi. Al, hmm, elmas. Şu ana kadar hiç kimse kabul etmiyor. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bazenleri unutuyorum video çektiğimi, ona konuşmuyorum. Bunun var mı? Yoktu bunun. Bir dakika şunu bir takip edelim. Bu kimin do- kime doğru gidiyor? Bunu takip edeceğim. Ha şu. Tamam, Sadık dost takas edelim. Çünkü bunun köpeği güzel. İnşallah kabul eder. Hadi kabul et. O zaman ben şunu arkadaş isteği atalım. Belki arkadaşım olunca bana verebilir. Şuradaki köpeğe bakın ne kadar güzelmiş. Şu Aysu. Bu arada Aysu'da olan iki ayaklı şey bana bir ara gelmişti. Ya. Bakın şundaki şey bana gelmişti şu. Ama sonra gitti. Sildim oyunu.
Gelin. O zaman ben sana şuna vereyim, ne fark olmayacak yani. Neyse tamam, onaylayayım. Tamam. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar iki tane oldu. Ee, bir tane daha sadık dost olacağım ve onu da açacağım. Sonra onu da takas edip gene dalmaçlıyı alacağım. Sonra da birleştireceğim burada. Hepsi aynı fiyatta. Şundan bir tane alacağım. Hemen açmak istiyorum. Arkadaşlar ben hemen açmaya çalışıp e, açmaya çalışacağım. Hemen geliyorum.